sekiz yüz yıllık köşkte yeni yıl kutlaması. Kiraladığımız köşke doğru yoldayız. Yeni yılda Berlin kaosundan kaçmak ve yirmi iki kişi bir eve sığmak için Berlin'e iki buçuk saatlik uzaklıkta olan bu inanılmaz şirin köşke geldik. on altı yetişkin ve altı çocuğa iki gece üç gün ev sahipliği yapacak olan bu köşkte ondan fazla oda ve yeterince yatak var. Köşkün samimi ve sıcak salonu çocukların oynaması ve bizim sohbetimiz için idealdi. Bu üç katlı köşkte bir tanesi bizim yeni yıl gecemiz için hazırlanan iki farklı yemek salonuna işte yemekler bu profesyonel mutfaktan bizim ellerimizle çıktı. Mangalı kimseye bırakmayan Batuhan'ın etrafında bizi soğuktan koruyan bu avlunun içinde çok eğlendik. Saat ona kadar müzikli eğlence bile yaptık. Yeni yıl partimiz için süslendikten sonra artık eğlence için hazırız. Saat on ikiye iki kala avludaki yerimizi aldık. iki bin yirmi beşe girmeye hazırız.
beş, dört, üç, iki, bir.
Allah kahretsin seni. Hepimize mutlu yıllar.